Rekor bir oyla Cumhurbaşkanı ve meclis seçimlerini Allah'ın izniyle gösterdik.
Yapılsın.
Her kafadan bir sesin çıktığı bu curcuna masasını bir değil birkaç aday çıkartabilecek kapasitede görüyorum.
Zamanında yapılmalı.
Zamanında.
Evet.
Sizce?
Zamanında yapılsın.
Yapılsın.
Tabii bu seçimde de birileri tasfiye olacak.
Seçim o konuda bir düşüncem yok.
Genel seçim yapılacak.
Ama ertelenmez daha iyi olur.
Balıkesirli vatandaşlara seçim tarihinde mi yapılmalı, ertelenmeli mi diye sorduk. Cevapları görelim.
Bence ben şu an bir depremzedeyim. Malatya'da geldim.
Geçmiş olsun.
Evet, teşekkür ederim. Ama benim görüşüm ertelense iyi. Şimdi insanlar maddi manevi can derdine düşmüş, yıkılmış. Bak ben şu an ev yok diye müracaatta bulundum. İnsanlar şimdi seçimi düşünecek mantık da yok, düşünce de yok, akıl da yok. Kararsızız. Siyasette yani hiç siyaset konuşmak istemiyorum. Siyasette alakamız yok. İnsanların mağdur oluşuna dikkat çekmek istiyorum.
Ertelenmeli yani.
Evet, evet mutlaka ertelenmeli.
Yani ertelenmeli ya şu an.
Ertelenmeli mi?
Evet.
Neden?
Yani şu an için pek uygun zaman değil ya.
Tarihinde yapılmalı.
Yapılmalı diyorsunuz.
Evet. Şimdi Çadırkent'e gidiyorlar. Bu seçim kurulu yerleri belirleyecek. Ertelesin diyen yok. İktidar da yapacak şimdi zamanında. Tabii tabii.
Vallahi kurallar neyse devlet, şu anki devlet ne öngörürse o zaman yapar. Allah kimseye felaket vermez. Devletimiz, Cumhurbaşkanımız ne diyorsa o olsun.
Ya Yüksek Seçim Kurulu yetiştirebilecekse ertelenmemeli. Yetiştirebilecekse ama onların da yani çalışma sistemini bilemiyorum. Hani tüm şimdi oradan binler, milyonlarca insan dağıldı. İşte elektronik ortam tabii ki yetişmesi lazım. Zamanında yapılmalı bence.
Yapılmalı,
yapılmalı evet, evet.
Zamanında olsun ya, niye ertelensin ki? Tabii ki yani.
Zamanında olur inşallah. Zamanında olur.
Ne var ki? Acı bir tarafta <clears throat> bitti yani, o da tamam deprem oldu geldi geçti ama neticede bir insanın annesi ölüyor, babası ölüyor. O yan odada oturuyor, yatıyor, kendi yemek yiyor. Allah gecinden versin. Ölenlerin de mekanları cennet olsun ama hayat devam ediyor neticede. Seçimde zamanında olmasında bir sıkıntı yok.
Bizce zamanda olması daha iyi olur. Seçim zamanında olmasını dileriz yani.
Şimdi e, durumu söz konusu deprem, çok insan öldü. Yani ilk önce e, yaraların sarılması gerektiğini düşünüyorum. Yaralar sarıldıktan sonra gerçekleştirilebilir. Yani bu tabii nereden baktığına da bağlı bir durum. Yani e, şu an için bunun erken konuşmak olur. O yüzden pek bir yorum yapmak doğru olmaz diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Bence ertelenmemeli. Zamanında yapılmalı.
Evet, sizce?
Ben de aynı fikirdeyim.
Zamanında yapılsın.
Ertelenmesin. Vallahi Söyleyemeyeceğim.
Sizce neden? Ertelenmesin mi?
Ertelenmesin. Zamanında yapılsın.